yirmi beş Aralık'ta resmi gazetede otuz üç bin yüz on sekiz sayılı resmi gazetede yayınlanan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kabul edilen yedi bin beş yüz yetmiş bir sayılı kanuna göre daha önce beş bin üç yüz altmış iki sayılı Esnaf Kanunu'nun altmış ikinci maddesinde malumunuz değişiklik oldu. Birlikler tarafından hazırlanıp bakanlık görüşünden sonra onaylanan fiyat tarifeleri bundan sonra görüş alan ürünler bakanlığın müsbet görüşü olduktan sonra birlikler tarafından onaylanmak mecburiyeti getirildi kanunla. Yani illerde bakanlık görüşü alan simit fiyatı ve ekmek fiyatları Ticaret Bakanlığı'nın olumlu görüşü olduktan sonra birlik tarafından verilip yürürlüğe girecek. Bugüne kadar ekmek fiyatı belirlerken zaten Ticaret Bakanlığı ile müşterek diyalog halinde çalışıyorduk. Ekmeklik un fiyatında kanunla belirlenmesini talep ediyoruz. Tarım Bakanlığı un fiyatlarında yaptı, yaptığı desteklemeyle birlikte bir yıl içerisinde ekmek fiyatının yüzde on yedi buçuk arttığını görüyoruz. Yine iki bin yirmi dört yılında ekmek fiyatına baktığımızda artışın yüzde yirmi beşe sınırlı kaldığını görüyoruz. iki bin yirmi dört yılının son altı ayında Ocak ayına kadar ekmek fiyatında bir değişiklik olmaması sebebiyle iki bin yirmi beş yılındaki bu fiyat artışının yüzde yirmi beş olarak gerçekleştiğini görüyoruz. Yani totalde bakacak olursak ortalaması yüzde otuza geliyor. iki bin yirmi dört ile iki bin yirmi beşi baz alacak olursak yıllık ortalaması yüzde otuz yedi buçuğa geliyor. Asgari ücretin artmasıyla birlikte çalışanlarımızın ücret artışı olmasına rağmen yine sekizinci ayda ülke genelinde kilogramı yetmiş beş lira olan ekmek, e, ekmek fiyatı belirlenirken un fiyatı dokuz yüz liradan bugün dokuz yüz elli lira bin lira bandına gelmesine rağmen maya fiyatı altı yüz liradan dokuz yüz yetmiş beş lira olmasına rağmen şu anda iki bin yirmi altıya iyi bir haberle girmek için halkımızın temel gıdası olan ekmek konusunda bir değişiklik yapmayı düşünmüyoruz. Yani bugün itibariyle ülke genelinde sekizinci aydan itibaren uygulanan kilogram fiyatı yetmiş beş liranın üzerinde olmayacak. yetmiş beş liranın altında olan dört aydır fiyatına gelen farkla yansıtmayan illerimiz bunu yansıtabilirler. Ama sekizinci aydan itibaren işte örnek verecek olursak İzmir'de, Bursa'da, Ankara'da, İstanbul'da, Kocaeli'nde, Sakarya'da birçok vilayette uygulanan fiyat aynı yetmiş beş lira olarak devam edecek. Bugün itibariyle bizim girdiğimiz ciddi anlamda arttığını sizler daha tüm Türkiye şahit olmasına rağmen Temel gıda maddesi olması sebebiyle şu anda bir fiyat değişikliği söz konusu değil. İlgili bakanlığımız olan bugüne kadar diyalog içerisinde çalıştığımız Ticaret Bakanlığımıza müşterek görüşmeler yaparak makul bir fiyat daha sonra belirlenip yürürlüğe girecek. O zaman tekrar bunu kamuoyuna sizlerle duyururuz. Sektörün en büyük sorunlardan bir tanesi ve halkımızın da aynı zamanda sorunu, ülke sorunu olan ekmek israfı. Günde altı milyon yüz bin adet ekmek israf ediliyor. Bu fırıncı esnafının kazancını da direkt etkilemiş oluyor. Zincir marketler bu ekmek iadesi konusunda gerekli çalışmayı yapmayacak olurlarsa bununla ilgili yaptırım kaçınılmaz olacaktır. Önceliğimiz hijyen ve sağlıklı ortamda ekmek üretmek. Merdiven altı üretimine müsaade etmememiz gerekiyor. Sektörün en büyük sorunu olan eleman sıkıntımız var. Fırınlarımız yirmi dört saat açık olduğu için, sürekli haftanın her günü faaliyet gösterdiği için eleman bulmakta sıkıntı yaşamaktadır. Pazar günleri de fırınlarımızın kapalı olmasını ilgili bakanlıkla görüşerek gündeme getirmek zorunda kalacağımızı ifade etmek istiyorum. Pazar gününün kapalı olmasıyla vatandaşımızın mağdur olması söz konusu değil. Kimse tarifenin dışında bir fiyat uygulamaya kalkmasın. Biz esnafımızın mağdur olmasını istemeyiz. Biz esnafımızın ayakta durması için ne gerekiyorsa onu yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Fırıncı esnafının temel gıda maddesi olması sebebiyle ekmek fiyatı belirlenirken üzerine yüklediğimiz, taşıyabileceğimiz, taşıyabileceği kadar yükü yükledik, yükleriz. Ama kimse esnafımızın taşıyamayacağı yükü esnafımıza yüklemeye kalkmasın. Benim e, talebim bizim gösterdiğimiz hassasiyeti bizim paydaşlarımız olan un fabrikaları, maya fabrikalarında gözetmesi e, gerektiğini ifade etmek istiyorum. Tarife dışında hiçbir esnafımız fiyat uygulamasına geçmemesi gerekmekte. Dolayısıyla küçük esnaf olan esnafımızın en az cezası yüz elli dokuz bin lira olan ceza ile karşı karşıya kalmaması gerekiyor.